<laughs> Görüyor musun? <laughs> Adam Türkiye birincisi, iş bulamıyor. Hayat insanları güldürüyor. Neden? Çünkü yokluktan.
Söylüyoruz abi, Türkiye'de sıkıntı var yani, bu kadar basit ya. Niye anlamıyorsunuz abi? Ben açık açık söylüyorum. Ben ayda kırk milyar yiyordum. Şu an altmış sekiz milyar para yiyorum abi. Affedersin, sıçarken bile şükret o zaman kardeşim. Sıçtım diye o zaman. İçindeki boku boşalttım diye. Abi adam yemek yemiyor ki şükretsin. Geçim sıkıntısından şükre gidemiyor adam.
Beyinsiz yüz lira bir yerde. Beyinli yüz elli lira bir yerde. Ben Mustafa Keser'e, Bülent Ersoy'a hepsine çaldım ben. Müzeyyen Senar'a da çaldım. Yetmiyor kardeşim. Yetmeyen bir şeye ne yapalım? Denetleyeceksin kardeşim.
Tayyip Erdoğan'dan başka tepki gösteren yok. Bir Tayyip Erdoğan tek başına ne yapsın yani?
Vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde şu an geçimle ilgili sıkıntılar var. Ama geçim de insana bağlı. Çalışan insanın geçim sıkıntısı olmaz. Hantal, tembel adamın geçim sıkıntısı olur. Bazıları diyor iş yok. Biz işçi bulamıyoruz. Operatör lazım bana, bulamıyorum. otuz bin lira maaş veriyorum, bulamıyorum. Yani yok. Olsa çalıştıracağız. Bana operatör bulun. Kamyon şoförü bulun. Evet. Yani millet çalışmıyor. Çalışsa sıkıntı yok gibi düşünüyorum.
İnsanlar iş beğenmiyor yani.
Beğenmiyordan ziyade bilmiyorlar. E, meslek yok. E, sektöre atanamıyorlar. Kendini geliştiremiyorlar. İşin kolayına kaçıyorlar.
Sizce doğru mu söylüyor bu arkadaş?
Amcası olsa olur belki.
Na- nasıl?
Amcası olsa olur belki. Bu zamanda amcan olmazsa giremezsin. Adam birinci, adam birinci oldu yazılıda, almadılar. Gittiler Ali Okulu'nu aldılar. Boş ver, onlar hikaye hep. Tabii hayat hikaye.
Adam diyor torpil olacak. Doğru, her yerde bu geçerli. Torpil var.
Amcan olmasa olmaz.
Her yerde.
Amca. Ama bir tane amca burada işte.
Ya bir iş makinesinin operatörlüğüyle AK Parti'nin ne alakası var?
Ne AK Parti? AK Parti ile
Adam operatör bulamıyor. Yani AK Parti ile herhangi bir partiyle ne alakası var?
Vallahi. Olmaz olur mu ya? Parti, parti ana vatan demektir. Ana vatan ülke demektir. Ülke ne demektir? He?
E, meslekte insanın kendisini geliştirmesi lazım. Adamlar işin kolayına kaçıyorlar.
Onu geçeceksin. Onu geç.
Gidebilirim.
Meslekte istediğin kadar birinci ol. Senin amcan olmadığı müddetçe geç onu. Onu geç.
Eğitim bakımından şey yapıyor. Her taraf eğitim bakımından da sanayide de kendini geliştirebilirsin. E, farklı konularda da kendini geliştirebilirsin. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
<laughs> Bak var ya, Birinci Cihan Savaşı'ndan geldin sen.
Bu kadar basit yani. <laughs> Ya çok komik konuştun ha, yemin ederim. E arkadaşa bak ya. Kendini geliştirirsin. Ya adam Türkiye birincisi iş bulamıyor. Yazılıda o e, on üzerinden on almış. Torpili var diğerinin. Normal geç, sen geç işe, o geç işe. Onlar hikaye hep, hep hikaye. Benim amcam yok yok. Bak gülüyor, bak nasıl gülüyor. Görüyor musun? Ha, ha, ha. Ya ekmek kaç para biliyor musun? Yok. Olur, normaldir. Onlar da bilecek. Zamanı gelecek. Her şeyin zamanı var. Yok yok, cahil değil. Onlar bizden akıllıdır. Bakma, süper zeka var onlarda.
Özellikle peki bu kadar kahkaha atmanıza neden olan şey ne oldu?
Ah, can sıkıntısından. Hayat insanları güldürüyor. Neden? Çünkü yokluktan. Ne yapacak? Ağlayacak, ne yapacak? Ah, kafaya tak tak ne oldu? Beyin kanaması geçirdim. kırk gün hastanede yattım.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol. Gerçek budur yani.
Hı hı.
Sinirsel. İnsanlar artık insanlara laf söyleyemiyorsun. A diyorsun, B anlıyor. Bak bir beş bin lira verecekti baba. O da öyle askıda kaldı. Ne zamana? Bu da bak Kasım'ın on beşine salladılar. Hani otuz yirmi dokuz Ekim'e kadar ödenecekti. Ödenmedi. Niye? Bir on beş gün daha bankalar çalıştırıyor parayı. Hani amcası öyle güzel görmüş, o da öyle güzel görecek. Hayat bu. Emekli olup da maaşı beklemek çok zor. Çok çok zor. Bak Allah'tan çocuklar benim, oğlan benimle kalıyor, torunum benimle kalıyor, gelinim benimle kalıyor. Hepsi çalışıyor. Ama ha, özel sektörde. Zor. Ev almak zor. Hayal oldu. Hayal oldu. Ben emlak Emlak Bankası'ndan ev aldım. Ondan sonrası alamadım bir daha. Alamadık bir daha. Babam vefat etti. Babamın mirasından para kaldı bize, bölüştük. Oradan bir daire aldım çocuğa. Baktım çocuk da oho gelen ah, vurmuş giden vuruyor.
O da şimdi benim çocuk da emekli oluyor. Ne yapacak bilmiyorum. Ama
Peki sizce nasıl düzelir bu şartlar?
bu şartlar nasıl mı düzelir? Vallahi insanoğlunun gözü açtır. Ne yaparsan yap, yaranamazsın. Hep ağlarlar. Yani kimse şükretmesini de bilmiyor. Biraz da şükredeceksin.
Bir şükür eksikliği var yani.
Da, var. Bir o var bir defa. Bir defa Allah'a inancın olacak. Ya sen Allah'a inancın olacak. Devlet baba da Allah'a inandığı için biraz da devlet baba diyecek ki al ye oğlum ye. O da demiyor. O da demiyor.
Peki çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun hepimizin inşallah.
Abi vatandaşın gündeminde çok şey var. Ben defalarca söylüyorum ama galiba sesimiz yükseğe gitmiyor. Söylüyorum abi, vatandaş vatandaş hiçbir şey bilmiyor. Va- vatandaşlar aklını geliştirmiyor. Hiçbir şeyin farkında değil. Bu abi yani artık hakaret mi edelim vatandaşlar sesimiz gitsin diye. Söylüyoruz abi, Türkiye'de sıkıntı var yani, bu kadar basit ya. Niye anlamıyorsunuz abi? Var abi sıkıntı bak. Yemin ederim ben ayda, bak ben açık açık söylüyorum. Ben ayda kırk milyar yiyordum. Şu an altmış sekiz milyar para yiyorum abi. Bak Allah çarpsın diyorum sana ya. Bak yani düşün. Aynı şey ha. Değişen bir şey yok. Aynı yerden aynı şeyi yiyorum. Abi diyorum niye böyle oldu? Ya kardeşim işte anlatamıyoruz diyor. Sen onuncu kişisin diyor. Adam bana diyor ki sen niye şikayet ediyorsun diyor. Seni tanıyorum diyor. Senin durumun iyi diyor. Sen niye şikayet ediyorsun diyor. Ederim abi dedim. Benim durumum iyi olabilir dedim. Affedersin beni soyup soyana mı çevireceğim?
Ee, şükürsüzlük var diyenlerle sık sık karşılaşıyoruz. Çok şükür her şeyimiz yolunda diyen vatandaşlarla karşılaşıyoruz.
Şükürsüzlük mü var? Şükürsüzlük mü var? O zaman yaptığın her şeye şükür et. Affedersin sıçarken bile şükür et o zaman. Kardeşim sıçtım diye o zaman. İçindeki boku boşalttım diye. He. Bu mu abi? Şükür bu mu? Tövbe yarabbi ya. Benim... Yani bak. Şükür.
Sinirlendirdim galiba biraz seni.
Şükür ayrı bir şey Onur. Şükür ayrı bir şey bak. Şükür ne edilir biliyor musun? Şükür her şey edilir. Şükür Allah'a edilir. Yemekten kalkarsın Allah'ıma şükür olsun. Abi adam yemek yemiyor ki şükür etsin. Anlatabildim mi? Adam gidip oğluna bir şey alıp da demiyor ki Allah'ım bugün oğlum ben memnun ettim. Şükürler olsun. O adam o zihniyet gelmiyor adama. Adama o dinden önce ne geliyor biliyor musun? Yarın nasıl geçindiririm? Bugün nasıl acaba? Ertesi gün acaba ay sonu kirayı verebilecek miyim? Acaba yarın gelişebilir miyim? Öbür gün gelişebilir miyim? Ben bunu insanlardan bekliyorum abicim. Şükür diyorsunuz da adam şükre gidemiyor ki geçinmekten, sıkıntısından. Geçim sıkıntısından şükre gidemiyor adam.
Unuttuk.
Unutturuyorsun. Adama direkt şükürü unutuyor adam. Din gelmiyor aklına yani.
Bak.
Çalışıyor mu abi?
Yok çalışmıyorum.
Nasıl geçiniyorsun abi? Bu adam nasıl geçinecek abi?
Çalışmıyorum abi. Ben müzisyenim. Müzik bitti. Türk müziği bitti artık. Dumtak dumtak küpeliler kıvıttırıyorlar. Bizim müzik, Türk müziği bitti. Türk müziği bittiği zaman insanlar ee, bizim özümüz o. Kültürümüz. Türk müziğine önem versinler. Radyoda arabesk okumasınlar. Radyoda arabesk okunur mu? Türk müziği Okunur radyoda. Eskiden ne güzel Türk müziği vardı. Ben Mustafa Keser'e, Bülent Ersoy'a hepsine çaldım ben. Müzeyyen Senar'a da çaldım. Tamam mı? Yani e bak şimdi poşet var. Kartımla aldım. Maaşımdan üç bin lira geçer elime. Nasıl olacak? Evim olmasa nasıl olacak kirada olsam? İyi ki bir kulübem var yani. E şimdi evi olmayan bir adamı düşün şimdi. Sade ben kendimi düşünmem.
Düşünemiyoruz abi vallahi ben.
Şimdi ben sade kendimi düşündüm mü? E adamın evi var, yurdu var, bir de gelirleri var. Şükür, tamam şükür edelim biz. Namkör değiliz ama yetmiyor kardeşim. Yetmeyen bir şeye ne yapalım? Bak ayıptır söylemesi. Bir de casusluk var işin içinde. Buradan da söylüyorum. Dün hanım dedi ki kelle al bana dedi. Canım istiyor dedi, kelle çorbası yapacağım dedi. Kuzu kellesi. Gittim bir yere, beyinsiz yüz lira bir yerde. Beyinli yüz elli lira bir yerde. Eminönü'ne şey öyle ya, çiçek pasajına gittim. Orada daha pahalı olmasına rağmen seksen, yetmiş liraya aldım. İki tane yüz kırk lira. Ya kardeş ne oluyor? Arada ne oynuyor ya? Böyle bir şey yok ya. Adam arada elli lira oynuyor ya. Nasıl olur bu ya? Bunu denetlemesinin yok mu yani? Şey alacağım, sinek ilacı. Sinek ilacı alacağım. Sinek giriyor, sivrisinek. Arkadaş bir yerde gittim, o bir liracılar yok mu, bir liracılar? Aldı getirdi, Reygit. Markası Reygit. Şimdi başka marka pahalı, ucuz olabilir. Aynı ama. Geldim, kartı çıkardım. Kaç para dedim bu? yüz otuz lira, yüz otuz beş lira. Ver kartı dedim, almıyorum kardeşim. Çamaşır suyu falan satan bir yer var. Oraya girdim. E aynı marka Reygit yetmiş lira.
Neredeyse yarı yarıya.
yetmiş lira. Böyle bir şey yok ama. Ha biz kendimiz yapıyoruz. Ya millet kendi yapar. Artık vicdan kalmamış. Denetleyeceksin kardeşim. Denetleyeceksin. Senin belediyen ne geziyor orada? Bir yerde çorba, aynı çorba e, altmış lira, bir yerde elli lira, bir yerde yüz lira, böyle yok böyle bir şey ya. Kapatacaksın kardeşim o dükkanı. Ceza meza yok, kapatacaksın abi. Yani bu, bu aslında yeter. Yeter de çok pahalılık var bir yerde, yani düzenli olsa. Ya ben bana yedi buçuk lira vermesin kardeşim. üç milyon versin, ben domatesi de alayım on liraya. on liraya domatesi alayım. Kıymayı da alayım yüz elli liraya. Bana üç bin lira versin o zaman, ben ne yapayım? Yani ama dört yüz lira kıyma şimdi yemeyecek mi millet kardeşim? yüz liralık kıyma vermiyor kasap ya.
Ya ne diyeyim daha?
Zaten yemesin diyorlar abi zaten. Yemesin diyorlar.
Ya hani tamam da ya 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 bir keçi keçi paça ayağı otuz lira ya.
Anlatabildim mi? Yemesin diyorlar işte. O sıkıntı orada. Niye yemesin?
Olur mu lan? Biz onları memlekette dereye atıyorduk bak.
Değil mi abi? Kimse şey yapmıyordu.
Dereye atıyorduk, işkembe yok be, işkembe bulamazsın. Hadi oğlum hayırlı işler.
Vatandaşın gündeminde şu anda ekonomik, İsrail-Filistin şey savaşı, yani ben istiyorum ki çocuklar ölmesin. Yani bu Müslüman alemi biraz tepki göstersin İsrail'e. Gerçekten orada büyük bir katliam oluyor. İnsanın içi sızlıyor yani. Ya eti dini ne olursa olsun hiç önemli değil yani. Ama yeter ki çocuklar ölmesin. Yani iç, içim sızlıyor yani televizyonda izledikçe. Buradan bütün Müslüman alemine çağırıyorum yani. Ayağa kalkın ya, onlar onlar da niye korkuyorsunuz ki onlardan? Biz hep bir olursak var ya onlar yani ne Amerika'sı ne şu bu bize kapatamaz yani. Amerika oradan yönlendiriyor. Filistin devletine ki bir İstanbul kadar yok yani nüfusu. Oradaki bütün şeyleri yani hastaneleri, camileri bombalıyor. Biz anca sadece sözle konuşuyoruz yani. İcraat yok.
Müslüman ülkeler tepkisiz mi kalıyor sizce?
Çok tepkisiz kalıyor yine de var ya. Tayyip Erdoğan'dan başka ya tepki gösteren yok. O halden bakıyorum. Tayyip Erdoğan'dan başka tepki gösteren yok. Tayyip Erdoğan tek başına ne yapsın yani? Diğer diğer Müslüman ülkeler de biraz yani şey yapması lazım. Çocuklar ölmesin abi yani diyeceğim bu kadar. Gündemimiz yani tamam ekonomi ekonomi birazcık zor mur ama çat pat iyi kötü de yani acından ölen yok yani geçinip gidiyor yani.
Moi algérien, yok para yok hayat, çok para çok hayat çok güzel والله. Même même la Turquie ما شاء الله ما شاء الله. Allez, au revoir. مع السلامة. شكرا.